Hanım, sizi bir tek alabilir miyim?
Tabii. Şöyle geçeyim. Ay, yalnız beni şöyle çek, buradan çek. Çünkü bu tarafım daha güzel.
Bir de şuraya gülümseyebilir misiniz?
Tabii. Elbisemi boydan da alın.
Ya ortak sen ne yapıyorsun ya? Ya biz bu organizasyonu sizin aşkınızı belgelemek için yaptık. Niye böyle cenazede gibi duruyorsun? Biraz tebessüm et az bir, bir gül ya.
Resul Bey, bir de sizi eşinizle beraber alabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Aa, Akif niye arıyor şimdi beni? Hem de görüntülü. Efendim Akif.
Suzan, ne yapıyorsun kız? Ya ben niye aradım seni biliyor musun? Hani sen şu Suzan Özkaya olmakla alakalı bir şeylerden bahsediyordun ya. Bak bak ne göstereceğim bak.
Evet, ışık çok güzel. Bir de buraya bakabilir misiniz? Evet, çok güzel. Teşekkürler.
Ayrılık iddiaları doğru mu? Resul Bey, çıkan iddialar doğru mu?
Ya arkadaş ben bayılıyorum sana ya. Sürekli plan yapıyorsun, sürekli patlıyorsun. Nasıl olacak bu işler ya? Biz çok acıktık, kusura bakma daha fazla konuşamayacağım. Yemeğe gidiyoruz. Hadi öptüm.
Senden nefret ediyorum Akif. Allah'ın belası.
Ya gençler hadi acıkmadık mı ya? Hadi. Hadi çocuklar size de kolay gelsin. Hadi yeter bu kadar. Hadi bakalım iyi akşamlar. Hayatım. Hadi ortak.
Cemile?
Selam Tolga.
Selam Cemile. Beni aradığın için çok teşekkür ederim. Bir an önce buluşup konuşalım mı? Ha, ne dersin?
Tolga ben gidiyorum. Hoşça kal demek için aradım seni.
Nasıl yani? Nereye gidiyorsun?
İstanbul'dan gidiyorum. Olmayacağım artık buralarda.
Peki nereye gidiyorsun?
Boş ver. Gidiyorum işte bir yere.
Yani sen benden uzak kalmak için mi gidiyorsun peki İstanbul'dan?
Yok zaten gitmek istiyordum ben.
Tabii son yaşadıklarımızın da etkisi var bunda.
Cemile yapma ne olur. Yapma ne olur. Bak haklısın, sinirlisin, kızgınsın bana biliyorum ama mantıklı düşün bak lütfen.
Ben çok düşündüm Tolga. Umarım bir gün dürüst biri olmayı başarabilirsin. Çünkü ben biliyorum. Senin içinde bir yerde iyi biri var. Bundan çok eminim. Ama ben yapamıyorum. Ben seni iyileştiremiyorum. Beceremiyorum bunu. Kendine çok iyi bak.
Cemile dur kapatma.
Hoşça kal Tolga.
Cemile dur bir dinle, dur bir kapatma ne olur. Allah kahretsin be, Allah kahretsin. Allah kahretsin, hepinizi geberteceğim. Onlar yüzünden gittim biliyorum, onlar yüzünden gittin. Ama hepsini ödeteceğim, hepsini ödeteceğim.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.